Ritmik Sohbetlerin değerli takipçileri, yeni video ile karşınızdayız. Hepimiz hayatımız boyunca mutlu olmayı amaçlarız. Mutlu olmak için çabalarız. Tabii ki mutluluk sadece kendimizle de alakalı bir durumda olmayabilir. Bazı durumlarda hayatımıza bazı kişileri almamız gerekir. Yeni kişilerle tanışmamız gerekir. Ve çoğu zaman doğru kişiyle tanıştığımızı ya da tanıştığımız kişilerin doğru kişi olup olmadığını anlamakta bazen zorluklar yaşarız. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu haftanın, bu videonun konusu hayatımıza doğru kişi girdiğinde nasıl anlayabiliriz? Bizdeki belirtileri nelerdir? Karşı tarafa baktığımızda ne hissederiz? İşte bu videoyu bunun için hazırladım. Eğer sizler hazırsanız ben hazırım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşım, öncelikle hayatımıza doğru insan girdiğinde, daha belki biraz abartı olacak ama ilk tanışmamızda, ilk karşılaştığımızda enerjisel anlamda farklı bir hissiyat oluşur içimizde. Yani aslına bakarsanız çok yoğun duyguların ilk başlangıcı belki de o anda yaşanabilir. İlişkimizin ilk basamağında, ilk başladığımız anlarda çok yoğun duygular vardır ve eğer hayatınızdaki kişi doğru kişi ise bu duygular daha da artarak devam edecektir. Ayrıca bu kişiyle zaman içerisinde ilişkiyi yaşadığınızda onu gördüğünüzde heyecanlanırsınız. Yani o kişiyi gördüğünüzde, onunla zaman geçirdiğinizde mutlu olursunuz. Nerede olduğunuzun, kiminle olduğunuzun, hangi mekanda olduğunuzun, hangi ilde olduğunuzun hiçbir anlamı yoktur arkadaşım. Yani aslında doğru kişi hayatınızdaysa onun olduğu her yer sizin için en güzel, en keyifli yer olacaktır diyelim. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Hayatınıza doğru bir kişi varsa inanın ondan başkasını çok düşünmezsiniz. O her zaman kafanızın bir tarafında sizi sürekli meşgul eder. En yoğun çalışma gününüzde bile ya da çok yoğun bir gününüzde de, hatta başka insanların yanındayken bile o kişi aklınıza mutlaka belli aralıklarla gelecektir. İşte eğer ki sürekli aynı kişi aklınıza geliyorsa bilin ki bu kişi sizin için en doğru kişidir arkadaşım. Hepimiz her zaman çok şanslı değiliz. Ömrümüz boyunca belki bir kere, belki iki kere bu tarz doğru ilişkileri yaşama şansına sahip oluyoruz. O yüzden belirtileri, alametleri, davranış biçimlerini, size davranış şeklini iyi analiz ederseniz doğru kişi hayatınızdayken kıymetini bilirsiniz, değerini fark edersiniz. Bu kişi hayatınıza girdiğinde onun ses tonu, Bedeni, hatta kokusu size aşırı çekici gelir arkadaşım. Tabii ki bunlar hormonal belki durumlar ama inanın doğru kişi hayatınızda olduğunda bunu mutlaka bedeninizde anlarsınız. Ayrıca bu kişiyle bazen tabii ki her zaman güllük gülistanlık bir ilişki süreciniz olmayacak. Bazı sorunlar yaşayacaksınız. Bazı sorunlarınız olacak. Sorun yaşadığınız anda, sorun yaşadığınızdan 5 dakika sonra problemi çözmek isteyeceksiniz. Doğru duydunuz. O kişiyle küs kalmak, o kişiyle gergin kalmak, o kişiyle aranızın açık olması sizi hiç mutlu etmeyecektir. Mutlaka ilişkinizi tekrar düzeltmek isteyeceksiniz. O yüzden hayatınızda doğru kişi olduğunda sorunları uzatma şansınız çok da fazla yok aslına bakarsanız. Hayatınızın geri kalanını onunla geçirmek istersiniz. Planlar yaparken yaptığınız her planın içerisinde mutlaka o kişi vardır arkadaşım. O kişiyi mutlu etmek için planlar kurarsınız. Siz kendi hayatınızı onun hayatıyla birleştirmeyi, ortak paydada hareket etmeyi istersiniz. Alacağınız evden emekliliğinizde yaşayacağınız ile ilçeye kadar her şeyi onunla beraber planlamak istersiniz. Tüm planlarınızın içinde mutlaka o olacaktır. Sizi doğru kişi olarak görüyorsa mutlaka sizi kusurlarınızla sevecektir. Çünkü hayatınızdaki kişi doğru kişi ise onun kusurları bile size güzel gelecektir. Mutlaka en basit, en küçük kusurları hayal edin. Mesela elinin şeklinden belki ayak parmaklarına kadar ya da başka aklınıza ne geliyorsa göz rengi, kaş rengi, yüzündeki küçük bir kırışıklık, ne bileyim en ufak bir şey bile sizin asla gözünüzü yormaz, gözünüzü tırmalamayacaktır. Aksine bu bile size güzel görünecektir arkadaşım. Sizin için ve onun için en güzel, en yakışıklı siz olacaksınız. Hatta bunun için çabalamanıza bile gerek kalmayacak arkadaşım. Ayrıca sizi sevmesi için maddi destek veya işte sürekli çabalamanıza gerek olmaz arkadaşım. Siz ne yaparsanız yapın. Tabii ki ona karşı kırıcı şeyleri kastetmiyorum. Hayatınızla ilgili söylüyorum ya da işinizle ilgili söylüyorum ya da dış görünüşünüzle ilgili söylüyorum. Tabii ki kendimize özen göstereceğiz. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım. Başarılı ve mutlu olabilmek için önce kişisel bakımımıza tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimize özen göstermemiz gerekiyor. Ama bunun dışında o kişiyi mutlu etmek, o kişinin sizi sevmesini sağlamak için ekstra çabalamanıza gerek kalmayacaktır arkadaşım. Senin de hayatın değişmeye başlar. Nasıl diyeceksin? Gözüne eskiden daha güzel görünen şeyler çok daha güzel görünmeye başlayacak. Mutluysan baktığın her yeri güzel, baktığın herkesi iyi, hatta yaptığın her işi dünyanın en güzel işi olarak göreceksin. Çünkü diyorum ya, bireysel mutluluğumuz hayatımızın tüm alanını mutlaka etkiler. Siz mutluysanız hayatınızdaki her şey güzel demektir arkadaşım. Doğru kişi sizinle beraberse onun sürekli kendini geliştirmesini istersiniz. Onun iyi olmasını istersiniz. Tabii ki bunu sağlarken kendiniz de gelişiminize dikkat edersiniz. Çünkü artık hayatınızı birbirinize adamak demeyelim, hayatınızı beraber geliştirmeye çalışırsınız. Tabii ki hayatınızı geliştirebilmek, güzelleştirebilmek için önce kendinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Tabii ki bunu yaparken partnerinizin de gelişimine katkıda bulunmak istersiniz. Onun mutluluğu için aslında çabalarsınız. Yani o öğrensin, o gelişsin, o bunu da bilsin, o bu konuda da bilgi sahibi olsun, o bu konuda da donanımlı olsun istersin. Çok da iyi arkadaş olursunuz. Yani sevgili olmak veya o kişiyle bir ilişki yaşamak demek aynı zamanda o kişiyle arkadaş olmak anlamına da gelir. Başka insanlara çok fazla ihtiyaç duymazsınız doğru kişi hayatınızdaysa. Yani birbirinize yetme durumu söz konusu olur. Evet, bu çok uzun bir süreye yayılırsa ilişkiye zarar verici bir durumdur. Bir sonraki videoda da belki bundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Yani ilişkide yapılan hatalar üzerine yine bir video çekmeye çalışabiliriz. Partnerler bazen hayatları boyunca her şeyi beraber yapmak isterler. Bu bir ilişki hatasıdır. Bazen kişisel alanlarımızın olması gerekir. Fakat özellikle ilişkimizin başlarında o daha o sıcak durum, yani yeni başladıysa ilişki, o heyecan başka insanlara ihtiyaç duymamanızı sağlar arkadaşım. Yani ikiniz birbirinize yetersiniz. Uzunca bir süre böyle gider ama yine söylüyorum, sağlıklı ve uzun soluklu bir ilişki olması için partnerlerin kişisel alanlarının da olması gerekir diyelim. Bir sonraki videoda da birazcık açalım. Bu kişi hayatınızdaysa sevildiğinizi bilirsiniz. O kişinin sizi sevdiğini bilirsiniz. Belki de çoğumuzun hayatımız boyunca en fazla eksikliğini hissettiğimiz şey, çoğumuz hissederiz bu durumu, sevgi eksikliğidir. Yani işte annem dışında beni koşulsuz seven kimseyi bulamadım. Babam dışında beni koşulsuz seven kimseyi bulamadım. Hep böyle bakın, özellikle yaşı biraz ilerlemiş insanların ortak sıkıntısı budur aslında. Kendisini seven, kendisine koşulsuz değer veren insanların azlığından yakınırlar. Bu kişi hayatınızdaysa ve sizi sevdiğini biliyorsanız emin olun çok mutlu bir insansınız, çok şanslı bir insansınız demektir. Karşılıklı birbirinizin önceliği olursunuz arkadaşım. Bir erkek ya da bir kadın önceliğim sensin demişse bu kişi ve bunu davranışlarıyla da destekliyorsa sizin için muhtemelen doğru kişidir arkadaşım. Çünkü Kendi kişisel isteklerimizden vazgeçmek öyle kolay değildir. Biliyorsunuz insan yapısı gereği bencil bir varlıktır. Bakmayın, bizler gerçekten bencil birer varlığızdır. Kendi çıkarımıza olan şeylerden vazgeçmek çok kolay değildir. Biz çıkarlar söz konusu olunca çok değişik bir canlı türüne dönüşebiliyoruz. Ben bazen bunu işte kan kokusu alan köpek balığı gibi, çok ağır bir tabir ama öyle tarif etmek istiyorum. Gerçekten çıkarlar söz konusu olduğunda insanların birbirine gösterdiği tavır ve davranışlarda çok ciddi değişiklikler vardır. İşte bu kişisel isteklerimizden bir kişi için vazgeçebiliyorsak o kişiyi gerçekten seviyoruz, aşığız ya da o kişi bizim için doğru kişi demektir aslında arkadaşım. Ve tabii ki hayatımızdaki kişi doğru kişi ise, biz de onun için doğru kişiysek birbirimizi kırmamak için elimizden geleni yaparız. Bazen çok fazla taviz veririz. Gerçi bu da ilişki hatalarından bir tanesidir. Uzun vadede sizden götüren bir şeydir. Dediğim gibi sonraki videoda bu konuya değineceğiz. Birbirinizi kırmak istemezsiniz, küs kalmak istemezsiniz. Birbirinize sürekli saygılı davranmaya çalışırsınız. Bunu ne kadar uzun süre devam ettirebilirseniz, belki bir ömür devam ettirebilirseniz, işte dünyanın en şanslı çifti siz olacaksınız arkadaşım. Kısacası videoyu özetleyecek olursak, hayatımızda doğru kişi varsa, doğru kişi olduğunu geç olmadan fark etmemiz gerekir arkadaşım. Hayatınızdaki doğru kişilerin kıymetini bilin. Sayfamızı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Haftaya görüşürüz.